Yine Gaziantep'ten bir misafirimiz var. Alo, hoş geldiniz efendim.
Alo, teşekkür ederim. Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, şükürler olsun. Sizleri sormalı. Bizler de altı Şubat'ta Gaziantep'teydik.
Evet.
Güzel şehrimizden. Buyurun efendim, alalım sorunuzu.
Evet. Sağ olun. Ee, Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah kardeşim.
Sağ olun hocam. Hocam ben e, Konya'da evliydim hocam.
Evet.
E, biz hocam eşimle bir akşam tartıştık hocam. E, ben hani bana ilgi göstermiyorsun diyor hocam. Üzerinden battaniyeyi çektim hocam. O, hocam eşim de sabah iş yerinde babasıyla aynı iş yerinde çalışıyorlar. Babası bana bütün evindeki özel konuları anlatacaksın deyince hocam eşim evde ne yaşadıysak hepsini ailesine anlatmış hocam.
Allah Allah.
Aynen hocam, yatak odam da buna dahil olmak üzere. Hocam beni de akşam bayağı bir dövmüştü hocam. Ben bunu aileme dedi. Anne siz karışmayın dedim olaya dedim. E, aileleri katmak istemedim hocam.
Evet.
Evliliğim yıkılmasın diye. Hocam akşam geldiler, kızım dedi bizim için bu evlilik bitti dedi. Altınlarını eşyanı topla bizim evimizi terk et dediler. Hocam ben gene evimi terk etmedim. O, e, babası da hocam eşimi akşam eve bırakmadı diğer akşam. Sonra biletimi kestirdim hocam, biraz olay sakinleşsin diye hocam memleketime döndüm. Memleketime geldim de eşim beni aradı. Beş gün sene, sene sonra ararım diye beni gitmiş mahkemeye vermiş hocam. Çok ağladım hocam, bu konuda sessiz kalmaya çalıştım yuva kurtulsun diye hocam. Sonra amcamgil toplandılar, Konya'ya gittiler hocam, konu ne abi filan diye sorunca biz hocam bir gün önceden alışveriş yapmıştık. Tezgahta patlıcan kalmıştı hocam. Bizim bu, bizde bu boşanma sebebi bir gün bile patlıcan kalsa dolaba konmazsa bir günde hocam yemek yapmadım. Bizde bu kesinlikle boşanma sebebi demiş hocam.
Allah Allah.
Ne yaptıysam yuvamı kurtaramadım hocam, ikna da edemiyoruz. Ne yapacağımı yolumu şaşırdım.
Kaç yıllık evlisiniz?
Efendim?
Kaç yıllık evlisiniz efendim?
Dokuz ay oldu.
Ha, yeni evlisiniz daha. Hay Allah ya.
Evet hocam, ne yaptıysam çok üzgünüm hocam.
Ha, hocam çok ilginç değil mi? Yani aileler ne ilgi ne
Çok geçmiş olsun. Şimdi birincisi
Çok sağ olun hocam.
bir erkek e, hanımıyla ilgili özel konuları annesine babasına anlatmamalı. Anlatıyorsa zaten onların güdümünde demektir. Evini yönetemez. Yönetemediği belli. Seni de yönetememiş, evini de. E, evi demek ki kayınpederin yönetiyormuş evi. Onlar karar vermişler.
Evet.
E, olanda hayır vardır. Sen istememişsin boşanmayı. Onlar istiyorlar ama hakkın neyse onları alırsın kardeşim. Ee, böyle bir evine sahip olamayan bir erkekle evli kalman yıllarca bu çileyi çekersin yani.
Hocam şu an lafınızı böldüm hocam. Evet.
O da ayrı bir konu. Buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.